Amerika Birleşik Devletleri Donanması, Güney Çin Denizi'nin dibindeki bir F otuz beş C savaş uçağının enkazına Çin'den önce ulaşabilmek için zamana karşı yarışıyor. yüz milyon dolarlık uçak U S S Carl Vinson uçak gemisine inerken düşmüştü. Bu, Amerika Birleşik Devletleri Donanması'nın en yeni ve gizli ekipmanlarla donanmış uçağı. Savaş uçağının enkazı uluslararası sularda olduğu için, diğer ülkelerin de enkazı çıkarması mümkün. Bölgeye ilk ulaşan ülke, en pahalı ve son teknolojiyle donatılmış bu uçağın sırlarına hakim olabilir. Amerika Birleşik Devletleri Donanması uçağın düştüğü yeri veya uçağı çıkarmanın ne kadar sürebileceğine dair bilgileri paylaşmıyor. iki bin on altıda uluslararası bir mahkemenin aksi yöndeki kararına rağmen Güney Çin Denizi'nin neredeyse tamamında hak iddia eden ve bunu diğer ülkelere de dayatmak için son yıllarda daha aktif bir politika izleyen Çin, uçağı herkesten önce çıkarmak isteyebilir. Ulusal güvenlik uzmanları Çin ordusunun enkazı çıkarmakla ilgilenebileceğini söylüyor. Bölgeye en yakın Amerika Birleşik Devletleri enkaz çıkarma gemisi ise on gün uzaklıkta. Savunma uzmanı Abi Austin, bunun çok geç olacağını belirtti. Uzman, uçağın kara kutusunun pili o zamana kadar biteceği için enkazın yerini tespit etmek daha da zor olacak. Amerika'nın bu enkazı geri alması hayati öneme sahip. F otuz beş uçan bir bilgisayar gibi. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin diğer sistemlerine de bağlanıyor. Çin'in henüz böyle bir teknolojisi yok, bu yüzden enkaza erişmeleri bir teknolojik atılım yapmalarını sağlayabilir. F otuz beşin bağlantı teknolojilerini çözebilirlerse, uçak gemilerine karşı büyük bir avantajları olur dedi. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanlığı'nın eski danışmanlarından, geçmişte NATO ve Avrupa Birliği'nde de görev yapmış diplomat Abi Austin'e göre Çin enkaza erişme hakkının olduğunu açıklarsa, bu durum Amerika Birleşik Devletleri için bir stres testi olabilir. Truman Project adlı düşünce kuruluşundan Çin ve güvenlik analisti B R Y C E Beros, Çin'in siber casusluk sayesinde halihazırda uçağın iç tasarımına dair bilgisi olabileceğini belirterek, uçağın kendisine de ulaşıp gerçek parçalarını görmek, bunların nasıl yerleştirildiğinden yola çıkarak zayıf noktalarını anlamak isteyeceklerdir dedi. Donanmanın enkaz ve dalış ekipleri savaş uçağına kesecikler bağlayıp bunların içini havayla dolduracak ve uçak yüzeye doğru çıkacak. Fakat uçağın gövdesi tek parça halinde değilse bu işleri zorlaştıracak. Uçağın gövdesinde roketler varsa çıkarma işlemi daha da çetrefilli hale gelecek. Bu tip olaylar daha önce de yaşanmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Soğuk Savaş'ın zirve yaptığı bir dönemde C I A Hawaii açıklarında deniz tabanına oturmuş bir Rus denizaltısını enkazını dev bir mekanik kıskaç ile ele geçirmişti. Ondan iki yıl önce de Çin, doğu kıyısında batan bir İngiltere denizaltısının enkazını gizlice çıkarmıştı. iki bin on birde Usame Bin Laden'in evine düzenlenen operasyonda düşen Amerika'nın bir hayalet helikopterinin de Çin tarafından ele geçirildiği düşünülüyor.
Rusya'nın Ukrayna sınırına on binlerce silah yığmasının ardından Ukrayna'yı işgal etmesine kesin gözüyle bakarken, başlatılacak işgal sırasında on ülkenin Rusya'ya destek vereceği belirtildi. Euro Asia Times gazetesinde yer alan haberde, yakın bir Rus işgali tehdidinin ortasında NATO ülkelerinden Ukrayna'ya büyük yardımlar gittiği belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın, olası herhangi bir saldırının dünyayı sonsuza kadar değiştireceğini ve İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyüğü olacağını belirttiği aktarılan haberde, Kırım'ın ilhakı sırasında NATO yardımına gelmedi ve Ukrayna, Batı'nın çok uzakta olduğunu ve Rus ayısının sınırı geçtiğini fark etti. Şimdiye kadar, Rusya'ya karşı kimin silahlı olduğu konusunda yeterince netlik var. Bununla birlikte, Rusya ile NATO destekli Ukrayna arasında bir savaş çıkması durumunda Moskova'yı desteklemesi muhtemel ülkelerin belirlenmesi de zorunludur denildi. Moskova'nın Ukrayna'nın Donbas bölgesinde uzun süredir bölgede istikrarsızlığa neden olmakla suçlanan Rus yanlısı gruplara ve hatta askerlere sahip olduğu aktarılan haberde, bunlar çoğunlukta Rusça konuşan insanlar. Bir savaş durumunda bu bölge muhtemelen Rusya'nın ağırlığını koyacak ilk bölge olacaktır. Ardından, NATO'ya benzer bir askeri blok olan Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü var. Esasen eski Sovyet Cumhuriyetlerinden oluşan bir güvenlik ittifakıdır. Saldırıya uğrarlarsa, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nü oluşturan altı ülke Rusya, Ermenistan, Beyaz Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan büyük olasılıkla birbirlerini savunacaklardır. Putin, bölgenin en müreffeh ülkesi Kazakistan'da yaygın protestolar patlak verdiğinde kendisine sunulan fırsatı kullandı. Askerleri hükümete yardım etmek için seferber etti. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün iç sorunlarla ilgilenmek üzere tasarlanmadığı gerçeğine rağmen, Rusya Ukrayna'yı işgal ederse, bu ortakların bir kısmı veya tamamı şüphesiz Başkan Putin'in yardımına koşacaktır. Kafkas bölgesindeki bir diğer ülke olan Azerbaycan'ın da bir çatışma durumunda Rusya'ya karşı ayaklanma çağrılarını dikkate almaması bekleniyor. Orta Doğu'ya doğru ilerleyen İran, Rusya'yı elinden geldiğince destekleyecek bir ülke. Nükleer anlaşma bozulduktan sonra, Rusya sürekli olarak İran'ı kendi tarafına çekmeye çalışıyor denildi. Rusya'yı destekleyecek ülkelerden en önemlisinin Asya ejderhası Çin olduğu belirtilen haberde, Çin, Rusya'nın önemli bir ortağıdır. Moskova, Batı ile Çin arasındaki gerilim artmaya devam ederken, yıllar içinde Pekin ile ortaklığını derinleştirdi. Aslında hem Rusya hem de Çin, ticaretten askeriye ve uzaya kadar uzanan işbirlikleriyle çok boyutlu bir ortaklığa sahip. Çin, kategorik olarak Amerika'dan soğuk savaş zihniyetini bir kenara bırakmasını ve Rusya'nın güvenlik endişelerini ciddiye almasını istedi. Bir çatışma durumunda, Çin kesinlikle Rusya'yı destekleyecektir. Çin'e yakın bir başka izole ancak stratejik olarak önemli ülke, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti veya Kuzey Kore. Komünist bir devlet olarak, Pekin'in önde gelen müttefiki ve eski Sovyetler Birliği'nin ortağıdır.
Kuzey Kore, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerine karşı en savaşan ülke olmaya devam ediyor. Hiç şüphe yok ki, eğer tam ölçekli bir savaş gerçekleşecekse, Kuzey Kore Rusya'ya canı gönülden destekleyecektir. Hindistan, Asya'daki jeopolitik açıdan en önemli ülkelerden biridir ve genellikle tarafsızlığı, Rusya ve Batı ile güçlü bağları olmasına rağmen bağlantısız bir devlet olmasıyla bilinir. Hindistan'ın hem Rusya hem de Amerika Birleşik Devletleri ile çok yakın ilişkileri olduğu için hangi tarafı seçeceğine karar vermesi kolay olmayacak. Amerika'ya doğru çıkarken, Rusya'nın en eski ortaklarından Küba var. Komünist ulus Küba'nın eski Sovyetler Birliği ile yakın işbirliği iyi bilinmektedir denildi. Diğer yandan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, batılı ülkeleri Rusya ile artan gerilimle alakalı panik oluşturmamaya çağırarak sert tepki gösterdi. Zelenski ile görüşen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Rusya'nın Ukrayna'yı Şubat ayında işgal edebileceğine işaret etti. Rusya'nın Ukrayna sınırına yaklaşık yüz bin asker sevk etmiş olmasına karşılık Zelenski, bugünlerde yaşanan askeri sevkiyatın, geçtiğimiz bahar aylarında gerçekleşene göre daha büyük bir tehdit yaratmadığını belirtti. Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'nın Ukrayna'daki diplomatlarını geri çekmesinin bir hata olduğunu vurgulayan Zelenski, bu ülkeleri eleştirdi.